Evet arkadaşlar, drone ile biraz uçtuk. Şimdi Göztepe'si diye bizim bir bölge var burada köyde. Oraya doğru gideceğim. Şu mikrofonun dangolunu da yandan şöyle kafama doğru sıkıştırıyorum. Çünkü diğer türlü düşüyor. Düşürdüm bunu. <laughs> Araya sıkıştırmayayım da direkt yan tarafa takayım bari kelepçesini. Ay, nerede bakalım bizim Das Autos. Volkswagen. Anam ayağım geçmiyor lan. Ah. Takviye boşta. Vitesimiz boşta. Debriyaj nereden kavruyor bakalım. Heh. Ben 15 dakikaya geliyorum. 10-15 dakika. Hadi gel. Ben de geleyim diyor babam. Beraber gidelim peş peşe. <laughs> Emine abla. Oo, buraya yeni ev yapılmış. 3'ten çıkartıp 3'e taktım. 3 yeterince yavaş zaten. Selamünaleyküm. Allah Allah. <laughs> Süspansiyonlarımızı Öhlins'ten değiştirmemiz lazım. Babam gelmiyor henüz arkadan. El freni çektim az, onunla gitsin. Ana yağmur yağmaya başladı.
Evet, odunlar böyle istif edilmiş. Bunlar köylüye böyle satılıyor. Yol kötüymüş. Tahmin ettiğim kadar düzgün değil. Böyle gidersek kaç dakikada gideriz bilmiyorum. Ama bayağı uzun sürer. Allah. Orman seyreltme bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunlar uzmanlar tarafından yapılıyor. Her kökten bir tane bırakılmış ağaç. Diğerleri alınmış mesela, seyreltilmiş. Yola gelenler alınmış. İnşallah buraları da kim temizler bilmiyorum ama temizlenir yani. Belki köylü fırınlarda yakmak için kışın bu çalıları toplar. Çünkü kuruyunca güzel oluyor kışın falan ekmek yapması köyde. Bayağı zıplıyoruz yani gördüğünüz gibi. Evet, altta başka bir yol var. Eskiden koyunları hep oradan götürürdüm. <laughs> Şu arkadaş çok ses yapıyor ya. Şunun kilidi yok. Aa, buraya yol açmışlar. Burada yol yoktu normalde. Bu dağlarda çok güzel kestaneler olur arkadaşlar. Şuradan kestane o ağaçları var arada. Küçük küçük görünüyor. Bak bu da kestane. Ama şu Okçu Dağı deriz. Okçu Dağı'nın içinde bayağı kestane var. Gelip dünya kadar toplayabilirsiniz yani. Ben buradan öteye gitmeyeceğim. Yağmur yağmaya başladı ciddi şekilde. Yağmur yağıyor, yağmur. Tek fren yapayım mı size? Babam da oradan dönüyor. Şu masseylerin de tek frenini şöyle ayırıyorduk. Ha, şöyle. <laughs> Şuradan kilitleyelim gerisi geri. Allah Allah Allah. <laughs> Boşta da yani. Hor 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 hor. Bunu hiç açmamışlar herhalde. İlk ben açıyor olabilirim. Çünkü çok sağlam kilidi. Sıkı. Evet. Islana ıslana gideceğim artık aşağıdaki eve. Hayırlısı. Neyse, kısa kısa bir gezi oldu. Orman seyretmesinin nasıl olduğunu gördük. <laughs> Ama içindeki o dediğim gibi o çalılar alınmazsa çirkin görünüyor. Çok çirkin görünüyor. Alınırsa çok güzel olur. Odunlar böyle. Köylüye göre tam. Burası arabayla daha rahat olur büyük ihtimalle. Traktörle. Süspansiyon mekanizması olmadığı için her şeyi haldır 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 haldır. Şöyle bir ailelik mi oluyor acaba? Ster yazıyordu ama 10 ster bu kadar mı oluyor? Belki daha fazladır orada. Ster başlarını şu şekilde düzeltmişler. Bir aşağıya yatay, bir böyle, yatay böyle. Bunlar başlık demek oluyor. Evet. Dörde alayım biraz bakalım. Yavrum benim. Dünyada GTR ve Massey Ferguson kullanmış tek, tek kişi olabilir. <laughs> Çok iyi ama. Oğlum bu çok güzel bir his. Bak çeviriyorsun direksiyonu dönmüyor, düşün. Ya bak. Muazzam bir şey ya. Köyümüzün parkı.
Ben sen motoru bırakalım burada.
Ha. Yok abime söz verdik, götüreceğiz geri. Bırakma onu. Hadi. Yakalayabilecek mi bakalım? Şu traktörü sıfır almışlar 75'lerde. Hala burada duruyor.
Çamur. Ne drift yapılır bunda traktörle burada. Ama fabrika. Babam yetişemiyor bana. Yol düzgün mü buradan öteye? Arabayı, traktörü biraz hızlandıralım. Arkadaşlar çok tehlikeli bu iş. Asla traktörü boşa atmayın. Süspansiyon olmadığı için çok zıplar. Zıplayıp zıplayıp atlayabilir kendini böyle. Ama köyün yolunu bildiğiniz için siz ses alın diye yapıyorum. Yoksa <laughs> tabii ki boşa atmayız traktörü. <laughs> Ama hızlandırmanın başka bir yolu yok bunu da. Aa! Fren fren fren. Allah Allah. Shortcut yapıyor bak. İnip koşsam biraz daha hızlı gidebilirim. Hal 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 hal. Geç geç. <laughs> Beni bekleme. <laughs> Aa, beni geçti. Babam geçti beni. <laughs>
Bunu tarlalara gidiyoruz. Geliyor musun?
Ah, mazot alıp geleyim. O kadar gezdik arabayla. Mazot alıp geliyorum.
Tamam, okey. Gidelim. Buradaki petrol de yok. Aşağı git diyor. <laughs> Burada Kandıra radyosu vardı. Biri arıyor. Kandıra radyosunu diyor. Merhaba efendim, nereden arıyorsunuz? Ben diyor Kandıra'nın başkenti Ballar'dan arıyorum. <laughs> Yemin ediyorum tam Toge yolları ya. GTR'lık yollar. Baba geçtiği yere bak. Allah seni. Allah belanı vermesin. <laughs> Geri zekalı. Adam haşat olacaktı ya. Angut. Buradan 90'dan fazla giderseniz araba havalanıyor. Çok güzel. Az hızlandıralım. Evet. Buranın eğimini falan biliyorum arkadaşlar. O yüzden sıkıntı yok. Bildiğimiz yer yani. <laughs> Köyümüzün petrolü. Allah Allah. Ne yapalım? Bunda sinyal var mı? Elimizden verelim şöyle. <laughs> Allah. Allah Allah. Burada mı durayım? Durayım. Fullleyelim abi.
Çekmiyorsun dedi.
Unutmuşum bunu ya.
Yok.
Gelemedim ben.
Ana.
Parça yani ben onu bozmadım.
7 litre.
Hani He.
170 lira. Tövbe estağfurullah.
Ben gittim Cefe'ye sordum.
Zaten dedim amına koyayım dedim. İçeride 2-3 tane bir hesap var dedim. Bir tane dedim.
Şeker alacağız.
Oo, tam cuk oldu. Ya 415 çok güzeldi. <laughs> Başına bozuk para yaptın ya.
İstersen 20 de yaparım abi.
Var mı yer? Bak şu kadar yer var. Oraya da ne yapacak? 4 liralık. Hava sıksa zaten 420. <laughs> Oo, tam 420 al ya. Şimdi bir daha bozukluk yapma bana. <laughs> Bozuk parayla uğraştırma beni.
Yok zaten hep kuruş alıyoruz abi. O kuruşlar bize giriyor.
<laughs> Buyur abi sen. Hadi bismillah. Hadi kolay gelsin. Aa, sinyalimiz burada. <laughs> Sinyal çakıyor. Elimle sinyal veriyorum bisiklet gibi.
İşin var mı traktörle? Koyuyorum yerine.
O onun gerçek saati, orijinal 4000 lira daha. Bak bunun gerçek saati, orijinal saati.
Güzelmiş. Daha yeniymiş.
Hepsi çalışıyor.
Güzel. Gayet iyi. Fullledim deponu. Bayağı boş kalmış.
Kaç para aldı?
400, 420 galiba.
İyi.
Allah razı olsun. Güzel oldu. Şimdi babam yeni aldığı tarlaları bana gösterecekmiş. Oraya gidiyorsun.
Bununla ne kadar gelir?
Hadi bakalım. Gittik anne. Babam elimden aldı arabayı, daha vermiyor. Attı beni arkaya.
Aa, evet gel ya.
Şaka diyorum, şaka diyorum. Arkalarda arkadaş 2021 model arabaya bunu yapmayın ya. Gözünü seveyim. 550 bin lira diyorsunuz bu arabaya. <laughs> Kazım adam diyor abi 550 bin lira 600 bin lira civarında, bunların piyasası çok güzel. Sana bir üst sınıf araba veriyorum dedi. Evet, giderken arabanın incelemesini yapalım arkadaşlar. Diz mesafemiz gördüğünüz gibi parmak falan girmiyor.
Şey burada herhalde. Ramazan.
Bakalım baş mesafemiz nasıl?
Mazinlik yaptım ya.
Baş mesafemiz böyle. Mazinlik güzel yaptın ama ha, çektim video.
Ciddi misin?
Kısa çektim ama YouTube'a koymayacağım. Sana çektim.
Yok, YouTube'a koyma zaten ya.
Senin için çektim.
Yukarısı geniş yalnız, aşağıdan dar gibi ama gittikçe geniş.
Arkadaşlar şu görüp anlayamadığınız yer var ya, şu iki gazlıkın arası. Ha, işte orası bizim.
İnelim mi? Götüreyim mi seni?
Yok, zaten sürülmüş yer. Yani bir şey görünmüyor burada. Şimdi fındıklığa gideriz, fındıklıkta ineriz. Biraz böğürtlen yiyelim.
İnşallah yavrum. Hadi bakayım.
Evet. Fındıklık, ceviz, kiraz ve fındıklardan oluşan küçük bir üçgen tarla. Babam geçen yazın almış. Kullanmadığımız işe yaramaz bir tarla vardı. Milletin yol olarak kullandığı. Orayı satmış. Buraya almış, iyi yapmış.
Çok şey oldu.
Daha mantıklı olmuş. Karnımızı doyuralım. Evet, bizim oradan Kaynarca'ya doğru giden yoldan manzara böyle. Az önce bizim köyü çektiydik. Nerede?
Bizim çiftlikte gözüküyor bak.
Şurada ileride başka bir fındıklık almış babamlar.
What is this?
Sulaj yeri yapmışlardı.
Bu ne? Bu ne?
Şimdi bunu alan kapatıyoruz bunu. Kepçe gelecek.
Şimdi babamlar burayı almadan önce insanlar getirip çöplerini buraya bırakıyormuş arkadaşlar. Bakın şunlar bildiğiniz ayran kabları. Dedim ne kadar ayran var burada? Mevlüt yapıyormuş meğer insanlar. Yani insan mevlüt yapar da çöpünü buraya atar mı? Yok, yapmadı. Tampon yok ama müzik çalıyor. Ne güzel. Pıstık pıstık pıstık. Ciddi bir kaza olmuş. Hyundai'ye arkadan vurmuş Doğan. Şahin ya da ön taraf dökülmüş. Ama Hyundai'nin kazadan haberi yok. Hyundai'de bir şey yok. Görünmüyor.
Şahin'e ne olmuş?
Şahin dökülmüş.
Bu araba kazalı gibi mi? Yan mı gidiyor? Bana mı öyle geliyor?
Evet.
Aha, ön taraf solda, arka taraf sağda.
Olabilir be.
Tampon yok.
Ya insan.
Evet, Kaynarca'da arkadaş tanıdı. Tanımamaya çalışıyoruz, tanınmamaya çalışıyoruz ama tanıdı. <laughs>
Ben burada köyde yaşıyorum. İstanbul'dan geldim.
Ha, ne güzel.
Organik. Bayağı.
Japonic'i nereden tanıyorsunuz ya?
Japonic'i ben takip ediyorum ya çok severim.
Gereksiz bir arkadaş.
Yok olur mu öyle şey?
<laughs> Sen nereden tanıyorsun?
Abi ben seni YouTube'dan takip ediyorum.
Ha.
Her zaman Instagram'dan da takip ediyorum.
Arkadaşlar bunlar alışık olmadığımız şeyler yurt dışında.
Videolarını izliyorum.
<laughs> Sen babamı mı tanıdın önce bir de?
Aynen, yok baban bir şekilde bir konu açıldı abi arabalardan.
Ne?
İşte Toyota vesaire, Japon vesaire. Oradan senin konun açıldı. Şaşırdım ben çok. Dedim ben o abi takip ediyorum falan.
O da bizim oğlan mı dedi?
Aynen benim olan o dedi. İnanmadım ilk başta.
Aa, bak şimdi sana GTR'dan Massey'e geçiş videosunu göstereyim. İnanırsın belki. <laughs> Sabah ne güzel dedik kepçeye. Meğer satıyormuş babamlar. Şu abi geldi almaya.
Az, az zorla az.
60 bin liraya veriyorlar. Sıfırını 55'e almışlar.
Tamam.
Şu an 70 bin lira, 75 bin liraymış sıfırı.
Tamam.
Onlar da çok kullanmamış. Oo, pistonlu ortakol. Pistonlu ortakol.
Abi böyle ya öyle rahat.
Vay. Biz çevir babam çevir.
Bir yerde takıldık. Kaldır abi, bas sonuna kadar kaldırıyor böyle.
Vay arkadaş. Vay vay vay. Pistonlu ortakolda gördük.
Eyvah ince demir.
He?
Bu ince demir.
Bu da satılıkmış.
Çok oluyor.
Allah Allah.
Bir bakayım.
Odun kesme hızarı makinesi.
Ondan sonra tamam. Hiç inmek yok. Şeyi kendini ittiriyorsun motoru.
Nasıl duruyorsun?
Bunlar ayaktan yere iniyor ya.
Aradaki şaft var burada ama buna kısa geldi.
Ayakları kaldırıyor.
Traktör büyük ya da kolları uzunmuş, ekstra uzunmuş.
İleri gitmen lazım. Bunu dayanıyor.
Bunu kapatamadı. Böyle açık gene gidecek şimdi.
İleri gidiyor. İleri gideceksen oraya gideceksen takıyorsun ileri.
Dedim kırmızı bir şey bağlasak.
Tamam. Ama böyle duruyor, böyle daha iyi olur.
Yok yanımda dedi.
Ya böyle olursa tabii biraz gereken meşakkatli yani.
Bizde de yok. Bağlı. Çok yol gitmeyecekmiş. 6 kilometre gidecekmiş.
Tamam abi görüşürüz.
Hadi hadi kolay gelsin.
Allah'a emanet. Hadi bakalım.
Bak. Ne oldu? Bana şey yap.